Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız rica etmişti bir ödev için. E K T S programında start butonuna bastığımızda motor ileri doğru çalışacak. Switch'e basınca duracak. on saniye bekleyecek. Sonra geriye doğru çalışacak. Tekrar switch'e bastığında duracak. Yine on saniye bekleyecek. Tekrar ileri çalışacak. Devremiz bu. Start'a basıyoruz. Motorumuz gördüğünüz gibi bir yönde dönüyor. Şu switch'imiz geldi, switch'imize bastı. Motorumuz durdu. Zaman rölemiz saymaya başladı. Evet, sıfır ve motorumuz diğer yönde dönmeye başladı. Bu switch'imiz tekrar normal pozisyonuna geldi. Motorumuz dönmeye devam ediyor. Geldik. Diğer switch'imize bastı. Motorumuz yine durdu. Yine zaman rölemiz saymaya başladı. Ve tekrar eski konumuna döndü, dönüyor. Bu switch'imiz yine aynı konumuna geldi. Bu böyle stop butonuna basana kadar devam eder. Kullandığımız bir adet sağa röle, bir adet sola kontaktör, bir adet yardımcı kontaktör, iki adet zaman rölesi, iki adet de switch kullandık. Stop.